iki bin on dört S C sekiz yüz on üç para sayma makinesi, metal para sayma makinesi. Dakikada sayım hızı altı yüz elli, muadillerine göre yüzde altmış daha hızlı, artı makine çelik diskli. Gördüğünüz gibi tamamen çeliktir. Ee, ve, e, diğer makinalara göre en büyük farkı, diğer makinalarda makineye para sıkıştığı zaman tornavidayla vidalarını sökersiniz, makineyi be-, e, bedeninden ikiye ayırırsınız, sıkışan parayı çıkarırsınız. Ama bunda öyle değil. Herhangi bir şekilde para sıkıştığı zaman basıyorsunuz, açıyorsunuz makineyi, işinizi görüyorsunuz, temizliğinizi yapıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Start tuşuna bastığımız zaman da makine çalışmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi makine L C D ekranlı. Parayı döküyoruz. Kutular çok büyük. Diğer makinelere göre kutu büyüklükleri iki misli. iki yüz lira saydım diyor. Tabi belli bir süre, e, sayımdan sonra kendisi otomatik duruyor. Ben şu anda manuel olarak durdurdum. Burada rapor tuşuna bastığımız zaman makinede bir liradan yüz beş tane saydığını, elli kuruştan yüz tane saydığını, yirmi beş kuruştan yüz, on kuruştan on, beş kuruştan iki yüz tane ve toplam iki yüz lira saydığını burada ekrandan görebiliyorsunuz. Artı istediğiniz gibi burada set tuşuna basarak bir liradan kaç tane istiyorsanız yirmi tane, yirmi beş tane, elli tane saydır diyorsunuz mesela. elli kuruştan diyorsunuz E, seksen iki tane saydur. yirmi beş kuruştan diyorsunuz keyfe keder, ne bileyim yüz elli tane saydur. Yani her e, göze farklı farklı deste yaptırma imkanınız da mevcut. E, makinenin genel özellikleri budur. E, firmamız Segma Makina Limited ithalatçısıdır. E, iki yıl full garantilidir. E, telefonlarımız sıfır iki yüz on altı dört yüz kırk dokuz on elli beş, sıfır beş yüz otuz iki iki yüz on bir yirmi sekiz elli dört. Alıcısına hayırlı olsun diyelim.